Şu gördüğünüz çarpan balığı, iskorpit. Çok güzel, çok değerli. Biraz çirkin ama kalbi güzel, içi güzel, çok lezzetli. Bunun böyle çarpan dediğimiz, yani çarpan diyoruz çünkü şöyle görüldüğü gibi üstünde tikenler var. Bunu keserken veya yakalarken elimize batırmamaya çalışıyoruz. Batırdığı zaman vücutta değişik bir ağrı yapıyor. Yani hassas bir yerden battığı zaman, örnek vereyim, tırnağın dibinden, yani hassas bir deriden battığı zaman daha çok etkisi var. Yani hastanelik edebiliyor. Artı yani eğer bir vatandaşımızın hastalığı varsa ölüme kadar yolu var. Şu anda canlı, taptaze, daha denizden yeni geldi. Hadi bir oyna da görsünler.
Kedi gibi hırlıyor.
Vallahi gerçekten şu anda elimde tutuyorum ya, bak oynadı, evet. Kedi gibi hırıldıyor. Daha yeni geldi, taptaze. Bunu temizlerken böyle buradan böyle kafayı atıyoruz.
Zaten göreceğiz zaten.
Şöyle şu sırtını alıyoruz. Sonracığıma derisini yüzdükten sonra sırf eti kalıyor. Etin içinde de sadece orta bir kılçık var. Onu da filote yapıyoruz. Tüm kılçığını alıyoruz. Muhteşem bir balık. Çok lezzetli bir balık. Yemeyenler için yemelerini gerçekten tavsiye ederim. Ama biraz pahalı tabii. Bütçeyi biraz zorlar. 80 lira kilosu. Dışı çok çirkin. Fiyatı biraz uçuk ama da çok da lezzetli, çok da tatlı, çok da tatlı. Evet, sen oynaya dur. Ben şöyle bir tane bir temizleyeyim. Evet, buradan böyle giriyoruz. Bunu böyle kafayı attık. Dediğim gibi şu sırtını alıyoruz. Sırtını da aldık. Kuyruğunu da aldık. Şu anda şu hale geldi. Böyle 3 kilodan şimdi şu şekili şöyle derisini de yüzüyoruz bunu. Çok çok sağlam bir derisi var maşallah.
Çorap gibi.
Kopmaya kopmuyor. Derisini de aldık. Şu anda böyle et kaldı.
Buyur abi, abi hoş geldin. Buyur abi.
Sonra bunu böyle filote dediğim gibi bunu böyle alıyoruz. Bunu şu anda gördüğünüz gibi safi et.
Çatalımızı tak.
Evet, çatalı takıyoruz, yiyoruz. Buğulaması güzel olur. Şişi güzel olur. Tavası muhteşem olur.
Tamam mı? Çıkardı mı?
Ekmek
Nah yani.
yaptım. Kalite! Abla hamsi güzel. 10 liralık yapayım mı abla? İyisi 15. İyisi 15.